Büyükşehir Belediyesi Eskişehir D iki yüz Karayolu üzerindeki Tepebaşı Kavşağı'nın kapatılmasına yönelik deneme süresinin on sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatıldığını duyurdu.
Eskişehir Emniyet Müdürlüğü'nün talebi doğrultusunda kavşağın kapatılması uygulaması ilk olarak Ulaşım Koordinasyon Merkezi tarafından on beş Temmuz on beş Ağustos tarihleri arasında bir aylık deneme süresiyle başlatılmıştı. UKOME tarafından yapılan açıklamada bölgedeki trafik akışının daha sağlıklı değerlendirilebilmesi için deneme süresinin okulların açık olduğu dönemi de kapsayacak şekilde uzatılmasına karar verildiği belirtildi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bölgenin trafik yükünün okulların açık olduğu dönemde de gözlemlenerek uygulama için nihai karar verilebilmesi amacıyla on beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihine kadar olan deneme süresinin on sekiz Eylül iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatılmasına ve uygulamanın son haftasında alt komisyonca durumun tekrar değerlendirilerek UKOME kuruluna sunulması kararı verilmiştir. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi de daha önce yaptığı duyuruda Emniyet Müdürlüğü'nün talebinin UKOME'de görüşülerek onaylandığını ve kavşağın geçici olarak kapatılacağını kamuoyuyla paylaşmıştı. Alınan bu yeni kararla birlikte Tepebaşı Kavşağı on sekiz Eylül'e kadar araç trafiğine kapalı kalmaya devam edecek. Süre sonunda yapılacak değerlendirmeyle kavşağın kalıcı olarak kapatılıp kapatılmayacağına karar verilecek.